Bir kadın olarak sağ çıkabileceğimi düşünmedim.
Genelkurmay poligonu içinde ellerimiz, gözlerimiz bağlı elektrik verilerek, dövülerek 2 gün aç bırakıldık.
Kan donduran bu ifadeler ve daha fazlası Uluslararası İnsan Hakları Kuruluşu olan Advocates of Silenced Turkey'deki işkence raporunda yer aldı. Bu işkenceler toplumda korkuyu yayarak, düşmanlaştırılan kesimlere yapılan hukuksuzluklara meşru bir zemin kazandırmak, hedef haline getirdikleri kişilerden hukuksuz delil elde ederek, tasarladıkları 15 Temmuz senaryosunu sözüm ona delillendirmek için işlenmiş ve bir kısmı medyada da alenen teşhir edilmiştir. 15 Temmuz rejiminin kahramanlarından biri olarak ilan edilen dönemin Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı, kendi emri altındaki askerlere domuz bağı ve kafasına poşet geçirme gibi işkence yöntemleriyle kötü muamelelerde bulunurken, Kara Kuvvetleri personeli Korgeneral İrfan Özsert ise Genelkurmay Başkanlığı'nın atış poligonunda çok sayıda askere elektrikle işkence edilerek ifadelerini almaya çalışmıştır. Zekai Aksakallı ve İrfan Özsert için buradan bir hatırlatma yapalım. Bu çirkin eylemler için hukukta zaman aşımı yoktur ve bu suç insanlığa karşı işlenmiş suçlardandır. Adaletin ışığında işkenceye karışanlar hesap vermekten asla kaçamazlar. Bu suçun izleri silinemez.